Tarihin tozlu sayfalarında öyle isimler vardır ki, adları adeta savaşla, kahramanlıkla ve efsaneyle özdeşleşmiştir. İşte bugün, zırhının rengiyle değil, savaş meydanlarındaki acımasız şöhretiyle Kara Prens olarak anılan bir veliahtın, Edward of Woodstock'un hikayesine dalıyoruz. İngiltere Kralı 3. Edward'ın en büyük oğlu, Yüzyıl Savaşları'nın efsanevi komutanı, Dizbağı Tarikatı'nın kurucu şövalyesi. Peki kimdi bu Kara Prens? Onu hem bir kahraman hem de bir kara figür yapan neydi? Gelin, hep birlikte Orta Çağ'ın en çalkantılı dönemine, şövalyelerin ve kralların dünyasına bir yolculuk yapalım. Edward, 1330 yılında dünyaya geldiğinde, kimse onun adının asırlar boyunca unutulmayacağını tahmin edemezdi. Babası Kral 3. Edward, Fransa tahtı üzerinde hak iddia ettiğinde, Avrupa tarihinin en uzun ve kanlı savaşlarından biri olan Yüzyıl Savaşları'nın fitilini ateşlemişti. Küçük Edward, işte böyle bir atmosferde, savaş hikayeleri ve şövalyelik idealleriyle büyüdü. Henüz çok genç yaşta, bir prensin sadece sarayda değil, savaş meydanında da var olması gerektiğini öğrenmişti. Onu tarihin sahnesine çıkaran ilk büyük olay, 1346'daki Kırcı Muharebesi oldu. Düşünün, sadece 16 yaşındasınız ve babanız sizi devasa bir Fransız ordusunun karşısına, İngiliz ordusunun ön saflarından birinin komutanı olarak atıyor. Savaşın en sıcak anlarından birinde, Edward'ın birliği zor duruma düşer. Komutanlar krala haber yollayarak acil yardım isterler. Kral 3. Edward'ın cevabı ise tarihe geçecektir. Bırakın çocuk şövalyeliğini kendi kazansın. Bugün zafer onun olacaksa, tüm şan ona ait olmalı. Bu sözler, genç prense duyulan sarsılmaz güvenin bir kanıtıydı. Ve Edward, babasını hayal kırıklığına uğratmadı. İngilizlerin meşhur uzun yaylı okçularının da desteğiyle, Fransız şövalyelerini dize getirerek inanılmaz bir zafer kazandı. Kırcı, onun askeri dehasının ve cesaretinin ilk parladığı andı. Artık o, sadece bir prens değil, savaşta kendini kanıtlamış genç bir komutandı. Peki bu, Kara Prens lakabı nereden geliyor? Aslında bu konuda tarihçiler arasında tam bir fikir birliği yok. En yaygın teori, savaşta giydiği söylenen siyah zırhtan geldiği yönünde. Ancak bazı kaynaklar, bu lakabın aslında Fransızlar tarafından, savaş meydanlarındaki acımasızlığı ve estirdiği terör nedeniyle verildiğini iddia ediyor. Çünkü Edward, zaferleri kadar, fethettiği şehirlerde gösterdiği sert tavırla da tanınıyordu. Onun için savaş, sadece şövalyelerin düellosu değil, düşmanı tamamen yıldırmaya yönelik topyekün bir mücadeleydi. Bu strateji, ona birçok zafer kazandırsa da, adının önüne, kara, bir gölge düşürecekti. Kerik'ten 10 yıl sonra, 1356'da, Kara Prens bir kez daha tarih yazacaktı. Poitiers Muharebesi'nde, kendisinden kat kat büyük bir Fransız ordusuyla karşı karşıya geldi.
Durum umutsuz görünüyordu. Ancak Edward yine taktik zekasını konuşturdu. Ordusunu stratejik bir tepeye konumlandırdı ve Fransız süvarilerinin hücumunu bekledi. Okçularının ölümcül atışları ve disiplinli piyadeleri sayesinde Fransız ordusunu kelimenin tam anlamıyla darmadağın etti. Bu zafer, Kerik'ten bile daha büyüktü. Çünkü bu kez sadece zafer kazanmakla kalmamış, aynı zamanda Fransa Kralı II. V'ni da esir almıştı. Düşünün, bir veliaht prens, düşman kralı esir alıyor. Bu, Orta Çağ diplomasisinde ve savaş tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olaydı ve İngiltere'ye muazzam bir avantaj sağladı. Kara Prens'in şöhreti artık tüm Avrupa'ya yayılmıştı. O, yaşayan bir efsaneydi. Savaş meydanlarındaki başarılarının yanı sıra, Kara Prens aynı zamanda şövalyelik kültürünün de önemli bir temsilcisiydi. Babasıyla birlikte, tarihin en eski ve en prestijli şövalyelik tarikatlarından biri olan Dizbağı tarikatının kurucu üyelerindendi. Bu tarikat, Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyeleri efsanesinden ilham alıyordu ve en cesur, en sadık şövalyeleri bir araya getirmeyi amaçlıyordu. Edward, bu idealin vücut bulmuş hali gibiydi. Cesur, yetenekli bir savaşçı ve liderine sadık bir komutandı. Ancak her parlak kariyerin karanlık anları da vardır. Kara Prens için bu an, 1370'deki Limoges kuşatması oldu. İhanet ederek Fransızların tarafına geçen şehri geri almak için düzenlediği kuşatma, tarihe bir katliam olarak geçti. Şehir düştükten sonra, prensin askerlerinin binlerce sivili, kadın ve çocuk ayrımı yapmaksızın kılıçtan geçirdiği söylenir. Bu olay, onun Kara lakabını pekiştiren en acımasız eylemlerinden biri olarak kabul edilir. O gün Limoges'da yaşananlar, Kara Prens'in mirası üzerindeki en büyük lekedir. O, bir yandan şövalyelik erdemlerini temsil ederken, diğer yandan savaşın acımasız yüzünü en sert şekilde sergilemekten çekinmiyordu. Savaş meydanlarında fırtınalar estiren bu büyük komutanın sonu ise oldukça hüzünlü oldu. İspanya'daki bir sefer sırasında kaptığı kronik bir hastalık, muhtemelen dizanteri, onu yavaş yavaş tüketti. Hayatının son yıllarını dayanılmaz acılar içinde geçirdi. Savaş alanlarında yenilmeyen prens, hastalığa yenik düşüyordu. Babası Kral 3. Edward'dan bir yıl önce, 1376'da, 45 yaşında hayata gözlerini yumdu. Hiçbir zaman kral olamadı. İngiltere tahtı, onun yerine oğlu 2. Richard'a kalacaktı. Kara Prens, Canterbury Katedrali'ne, kendi istediği şekilde, tam savaş zırhları ve başarılarını simgeleyen armalarıyla birlikte defnedildi. Mezarının üzerindeki kitabede, hayatın faniliği ve dünyevi şöhretin geçiciliği üzerine dokunaklı sözler yazar. Sanki hayatının sonunda, kazandığı zaferlerin ve döktüğü kanın muhasebesini yapmış gibidir. Peki, Edward, Kara Prens'i nasıl hatırlamalıyız? O, çağının en büyük askeri dehalarından biri miydi?
Yoksa acımasız bir savaş suçlusu mu? Aslında her ikisi de. O, Orta Çağ'ın tüm çelişkilerini kendi kişiliğinde barındıran karmaşık bir figürdü. Bir yanda şövalyelik onuru, cesaret ve liderlik, diğer yanda ise savaşın getirdiği yıkım, acımasızlık ve katliam. Onun hikayesi, bize gücün, şöhretin ve savaşın insan ruhu üzerindeki etkilerini gösteren unutulmaz bir derstir. Kara Prens, zırhının rengiyle değil, yarattığı efsaneyle tarihe geçti ve adı, iyi ile kötünün, kahramanlıkla zalimliğin iç içe geçtiği o çalkantılı dönemin bir sembolü olarak yaşamaya devam ediyor. Hikayemizi sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarihin bu gibi ilginç kişiliklerini ve olaylarını keşfetmeye devam etmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.